Merhaba, ben Schibz. Kingdom Come Deliverance 2'de tekrar sizlerleyim. Yeni bir bölümde beraberiz. Aslında tam bir bölüm gibi değil, yarım bölüm gibi fakat farklı bir konsepte yapacağım bir içerik olacak. Öncelikle gereksiz yerleri kestim ve hızlandırdım. Şimdi arka planda neler olduğunu kısaca izleyelim. Dramatik bir ölüm sesi. Ardından iki meşaleli adam bir ölüm başında duruyor, ne yapıyor diyor olabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar guard değil. Masum bir köylüyü öldüren iki tane haydut. Ben buraya nasıl geldim peki? Oraya kısaca değineyim. Ana görevde devam etmek için düğüne girmem gerekiyordu. Düğüne girmek için de Toskov'da bulunan demirciyi tercih ettim. Demirciye geldikten sonra orada kendime ilk kılıcımı dövdüm. Ve daha sonra biraz simya yaptıktan sonra ilk oyun kayıt potumu oluşturmuş oldum. Bunu söylüyorum çünkü bu birazdan işime yarayacak. Haydutlar cesedi lootladıktan sonra hemen bunların peşine takılmaya karar verdim. Zaten <laughs> dananın kuyruğu da biraz burada kopuyor. Gördüğüm kadarıyla arkadaki haydut kalkanlı ve parlak bir miğferi vardı. Zaten ekipmanın olduğu belliydi. Bu benim ağzımı sulandırdı. Onlara saldırmak için doğru zamanı beklerken 3. meşaleyi karşılarında gördüm. Bir anda zaten savaşmaya başladılar. Kim olduğunu henüz bilmiyordum. Fakat yardıma gidip gitmemek arasında kaldım. Biraz daha temkinli yaklaşmaya karar verdim. Çünkü halihazırda geç kaldığımı düşündüm. Biraz daha garantici oynadım ve daha önce craftladığım potu kullanmaya karar verdim. Daha sonradan öğreneceğim üzere kendisi avcı, ormanı korumakla yükümlü ve bu haydutları gördüğü için onlarla savaşmak istedi. Fakat 2'ye 1'di. <laughs> Doğru bir karar değildi muhtemelen. Kaçsaydı ve belki beni bekleseydi ikimiz daha çok şansa sahip olabilirdik. Evet, onun cesedinin üzerinden geçtikten sonra intikamını almak için doğruca güçsüz olanı aradan çıkarmaya karar verdim. Hiçbir plan yapmamıştım aslında oyunu kaydetmek dışında. <laughs> Gördüğünüz gibi gizlilikle de öldüremedim. Diğeri zaten fark etti ve üzerime koşmaya başladı. Zaten staminam yarının altındaydı savaşa girdiğim zaman. O bana vurmadan önce bir iki counter atak yapmaya çalıştım. Fakat gördüğünüz gibi stamina kaybetmemek için oldukça uzaktan gelen bir vuruşu göğüslemiş oldum. Ardından bir süre güzel karşı koydum. Fakat şimdi göreceksiniz vurduğum hasar miğferinde patladı ve hiç canı gitmedi. <laughs> Bu biraz beni demoralize etmiş olacak ki daha agresif olmaya çalıştım ve staminam yokken bloklayamadım ve ardı ardına iki darbeyle yere yığıldım. <laughs> Birazcık ders almıştım tabii. Daha akıllı oynamalıydım. Oyun başı özellikle. Tekrar güçlü kılıcımı çektim. İki tane kılıcım var bu arada. Yine savaşmayı düşündüm önce fakat sonra gizlilikle yaklaşıp aralarındaki mesafeyi açabileceğimi düşündüm. Bir taş attım ve aralarında mesafe açtıktan sonra arkadakini tam alt edecektim ki <laughs> gördüğünüz gibi savuşturdu. Ben de tabii ki birebir kaldık. <laughs> Onun rahatlığıyla bir darbe daha yedim.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi staminam yokken birazcık acemilik diyelim. Bunları da ne yapmamamız gerekiyor diye <laughs> izleyip düşünebilirsiniz. Fakat 2-3 darbeyle hemen onu pes etmeyi başardık. Pes ettirmeyi. Fakat eli kanlı haydutu tabii ki de eli kolu sallayarak bırakmayacaktım. Daha sonra lootlamak üzere onu bıraktım. Diğerini kaçırmak istemiyordum çünkü asıl benim ağzımı sulandıran buydu. Ona da tekrar aynı taktiği yapmak istedim. Çünkü birebir de oldukça güçlü olduğunu ve yenemeyeceğimi düşündüm. Zaman kaybetmek istemedim açıkçası. Görüyorsunuz biraz kayarak geliyor da. Bakalım bunda başarılı olabilecek miyiz? Evet, bu sefer saldırı zamanını doğru tutturdum. Az önceki ilk tecrübemde <laughs> burada onu rahat bir şekilde yere yatırdık. Artık baygın. Ben de bu tabii ki de cani hayduta ne yapacağım? Öncelikle soyup bütün eşyalarını lootlayacağım. Aslında biraz daha zamanım olsa uyanmasını bekleyip onu bu haldeyken, bilinçliyken öldürmek isterdim. Bir dahakine öyle yapacağım, emin <laughs> olabilirsiniz. Neyse, ondan aldığım eşyaları şu anda bu arada 5x şekilde gösteriyorum. Bayağı bir envanterde zaman kaybettim. Hem güzel görünüp hem güzel bir zırh yapabileceğim değerlere tek tek denedim. Zaten görüyorsunuz bayağı güzel lootlar çıktı. Oyuna bu şekilde full başlamış oldum. Bana göre risk de minimum. Hatta kaydetmeme bile gerek yokmuş muhtemelen ikinci yöntemle. Fakat bunda da bir başarısız olma ihtimali var. Bayağı da geri gitmek istemedim çünkü bayağı uzun süre takip ettim onları. Kaydetmem sonucunda <laughs> ikinci seferde başarılı olduk. Oyunun bir mekaniği sonuçta. Hile olarak veya kısa olarak görmüyorum. Sonuçta bir Iron Man Challenge yapmıyoruz. Daha sonra bir tane yan yatmış bir araba vardı. Tüccarla konuşmuştum. Bakalım oradan görev eşyası vesaire bir şey bulabilecek miyim diye. En azından sandıktakileri lootlayıp ikinci bir fenere doğru yöneldim. Onda bir haydut olduğunu düşündüm. Gece bu saatte dilencinin <laughs> buralarda dolaşacağı aklıma gelmedi açıkçası. Muhtemelen dilenmek için geceleri başka bir köye seyahat ediyordu. Neyse, göl kenarından tekrar ilk öldürdüğüm, bu arada arkama da <laughs> kolluyorum gece sessiz ve sakin. Tekrar geldim. Avcı da ruhu şad olsun. Cesurca dövüştü fakat onun eşyalarını da lootlamak zorundayım. Yeni başladık. Aldığım her groşen emin ellerde olacak. Öyle söyleyeyim. Bir tane kamp alanı görmüştüm. Hemen oraya geri döndüm. En azından sabah yapayım dedim. Önüme daha fazla haydut çıkmasın. Çünkü üstümde bayağı bir loot var. Fazladan da kaydetme potu olmadığı için gündüz seyahat etmeyi tercih ettim. Nasıl oldu da gece güvendim orada uyudum <laughs> bilmiyorum. Bu kadar haydutun olduğu bir yerde. Bu arada köylüyü görüyorsunuz hemen ekranın altındaydı, ölüydü. Kendime bir rota çizdim ve köye tekrar dönmeye karar verdim. Bu kadar loot'u heba edemezdim. <laughs> Zaten koşamıyorum da. Birazdan 5x hızıyla bile göreceksiniz. <laughs> Bu arada ormanda gördüğüm canlılara tabii ki de ok atıp seviyemi kasmaya çalışıyorum. Fakat bunları tutturdum söylenemez.
Bu yolu <laughs> 1x'te kaç dakikada çıktığımı hayal edin arkadaşlar. Yürüyerek hafif tempoda, fakat koydu mu koymadı. Oyunun görselleri gerçekten çok güzel. Burada yapımcıları bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Burada durup artık manzaraya mı odaklandım, ne yaptım bilmiyorum. Bu arada geyiği vurmuş olabilirim. Sanki bana şu anda kaydı izlerken düştü gibi geldi. Fakat artık önemi yok, oraları geçtim. Burada çalıların arasında bir tavşan gördüm ve onu tek atışta vurdum. Burayı da göstermek istedim. Taktiğimiz böyleydi arkadaşlar. Yani kayıt noktanıza, sandığınıza yakın bir noktada veya bir tüccar da varsa olur muhtemelen. Gece olmadan dinlenip enerjinize de dikkat edin. Yani muhtemelen fark edecektir. Ben gece çünkü gayet dingindim. Bütün gece seyahat yapmayı da göze alabilirdim. Yani lootunuzu güvenliğe almak da önemli tabii. Gece seyahat yaparken. Yatacak bir yerin olması şanslı olmayabilir. Ama köyün yakın bir noktada olursanız ben rahat bir şekilde geri döneceğinizi ve lootlarınızı güvenliğe alacağınızı düşünüyorum. Güzel bir başlangıç yöntemi bence. Düşük riskli. Herkes uygulayabilir. Belki bu kadar gear'lı bir haydut da çıkmayabilir. Ama ne olursa olsun. En azından burada ilk groşenlerinizi kazanabilirsiniz bu yöntemle. Bu da maymuncuk gibi işte böyle oyunun başında gerekli eşyaları daha rahat almanızı sağlayabilir. Taktiği beğendiyseniz veya video konseptini beğendiyseniz, bu şekilde videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara mutlaka bekliyorum. Yani like da atarsanız çok güzel olur. <laughs> Abone olursanız enfes olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım buraya kadar gelebilmiştir çoğu kişi. Gördüğünüz gibi lootları yaptık. Artık dağılabiliriz.